Evet arkadaşlar, konum zaman grafikleri şekildeki gibi olan K ve L araçlarının hareketleriyle ilgili olarak bir grafik verilmiş. Hangi yargıların doğru olduğunu, hangilerinin yanlış olduğunu bulmaya çalışıyoruz. İki araç yan yanayken L aracı kendi başlangıç noktasından altmış metre ileridedir ifadesini kontrol ediyoruz. İki aracın yan yana olduğu konum tam olarak bakın şu ikisinin kesiştiği nokta burasıdır. L aracına baktığımız zaman eksi kırk seviyesinden önce sıfıra sonra da yirmi seviyesine gelmiş, yani yer değiştirmesi altmış metre. K aracına baktığımız zaman seksenden yirmiye gelmiş, buradaki yer değiştirmesi altmış metre. Burada iki araç yan yanayken K, L aracının kendi başlangıç noktasından altmış metre ileride olduğunu görüyoruz. Dördüncü saniyeye baktığımız zaman araçlar arasındaki uzaklığın kırk metre olduğunu söylemiş. Bu noktadayken aracımız, K aracımız yirmi konumundan şuradaki grafiğe göre her bir saniyede yirmi metre ilerleyeceği için buraya geldiğinde yirmi metre ileri gitmiştir. L aracı ise kontrol ettiğimizde kırk, eksi kırktan yirmiye gelinceye kadar üç zaman birimi geçtiğinden her bir zaman birimi için yirmi metre ilerlediğinden o da yine yirmi metre gidecektir. L ve K arasındaki uzaklık da kırk metre olacaktır. <clears throat> Devam ediyoruz. Üçüncü madde T sıfır anında araçlar arasındaki uzaklık yüz yirmi metredir. Sıfır noktasına baktığımızda biri seksende, birisi kırkta. Aralarındaki mesafe, uzaklık yüz yirmi metredir ifadesi burada doğru bir ifade oluyor. Bir başka soruya geçiyoruz. Burada hız zaman grafiği verilen bir araç görüyoruz. Hangi anda yön değiştirmiştir diyor. Aracın yön değiştirdiği nokta arkadaşlar neresi olabilir? Gelin bakalım. Başlangıçta aracımızın hızı sıfırmış. Bir birim zaman geçtikten sonra hızı buraya gelmiş. Sonra burada hız iki t'ye kadar artmamış, azalmamış, sabit olarak devam etmiş. iki t'den sonra hızı azalmış ve tam şu sıfır t zaman grafiğinde hızının sıfıra düştüğü noktayı görüyoruz. Hızı sıfıra düştükten sonra ters yönde artmaya başlamış. İşte burası aracın durduğu ve tekrar ters yönde, yani yön değiştirdiği bir an olduğunu görüyoruz. Ters yönde hareketine devam ediyor. Daha sonra araç tekrar burada hızlandıktan sonra bakınız dört T zamanına geldiğinde yeniden aracımız e, durmuş diyebilir miyiz? Aracımız dört T zaman aralığında hızının yönünü değiştirmiştir. Aracımız eksi yönde bir hıza sahipken burada artı yönde bir hıza ulaşmıştır. beş T zamanına geldiğinde ise aracımızın hızının sıfır olduğunu görüyoruz ama ondan sonrasını görmüyoruz. Bu sebeple aracımız sadece üç T anında yön değiştirmiştir diyoruz. Bir başka soru. Aşağıdaki etkinlikte verilen bilgi doğru ise D'yi, yanlış ise Y'yi izleyin demiş. Bakalım şimdi giriş. Şuradan hız vektörel bir büyüklüktür. Doğrudur. Ama sürat skaler bir büyüklüktür. D'den gidiyoruz. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir demiş. Evet, hız zaman grafiğini çizecek olursak bu grafiğin altında kalan alanın yer değiştirmeyi verdiğini biliyoruz. Zaten delta x bölü delta t eşittir v idi, hatırlayın. O halde yine D'den ilerliyoruz. Hız zaman grafiğinin eğimi tanjant alfadır. O da delta v bölü delta t'dir. O da ivmeyi verir. O da doğru. Demek ki K noktası doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Bir başka soru. İstanbul'da aynı yerden aynı anda harekete başlayan iki araç varmış. Bu araçlar aynı güzergahta hareket ediyorlarmış ve hareketlerini Ankara'da aynı noktada tamamlıyorlarmış. Araçların İstanbul'dan Ankara'ya ulaşma süreleri farklı olduğuna göre hangi yargıların kesinlikle doğru olduğunu bulalım. Araçların ortalama hızları farklıdır. Doğru mu? Kesinlikle doğru mu daha doğrusu? Evet, doğru. Neden? Çünkü delta x bölü delta t'ye baktığımızda ikisinin de delta x değerinin, yani yer değiştirmelerinin aynı olduğunu görüyoruz. Delta t'lerin de farklı olduğunu görüyoruz. Demek ki kesinlikle ortalama hızları farklı. Araçların yer değiştirmeleri aynıdır. Çünkü